Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Esrarengiz Kasaba Kim Milyoner Olmak İster dördüncü bölümü çekeceğiz. Gerçekten sevilen bir içerik oldu sizler tarafından da. Yine kardeşim yarışacak.
Merhaba arkadaşlar.
Ve sizden ricamız lütfen bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Evet, şimdi ödüllerimi söyleyelim. İkinci soruyla beraber bu. Jokerlerimiz yüzde elli joker ve ikinci sorudan sonra, yani üçüncü sorunun başlangıcıyla çarpı iki hak. İkinci soru ödülü, üçüncü soru, dördüncü soru, beşinci soru, altıncı soru. İlk soruya ödül yok. Arkadaşlar hemen ilk sorudan başlayalım. Wendy'nin soyadı nedir? A. Determined, B. Pines, C. Corduroy, D. Trigger. Evet, bence basit bir soru.
C son kararım.
C doğru cevap mı? Doğru cevap C arkadaşlar. Siz de be- bizle beraber yapabilirsiniz soruları. Gerçekten ilk soruya göre zaten hep ilk sorularımız basit oluyor. Önceki videolarımıza da bakabilirsiniz. Hemen ikinci soru gelsin. Dipper ve Mabel nerede doğdu? A. California, B. New York, C. Oregon, D. Los Angeles.
Bana kolay bir soru gibi geldi. Kaliforniya. Zaten eğer nerede doğduklarını bilmiyorsanız sonda nereye gittiklerini biliyorsunuz. Yani ben ona göre buldum zaten.
Ama nasıl desem, insan doğduğu yer yaşadığı yer mi? Ne istesen bilirsin.
Kaliforniya son kararım.
Evet, doğru cevap Kaliforniya'ydı arkadaşlar. İkinci soruda böyleydi. Zaten C'yi direkt eleyebilirdiniz. Los Angeles'ta saçma geliyordu. Evet, Kaliforniya mantıklıydı. Hemen üçüncü soruya geçelim ve bundan önce Gizem Rehberini kazandık. Evet, bir koca bir tebrik. Hemen üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soru. McGuffin bilgisayarı okuyamadım. Kaçlı yıllardan kalmadır? A bin dokuz yüz yetmiş, B bin dokuz yüz seksen, C bin dokuz yüz doksan, D bin dokuz yüz altmış.
Hmm, ben yarı yarıya joker hakkımı kullanıyorum.
Ben senin için A ve C şıkkını eliyorum.
O zaman B son kararım.
Emin misin?
Evet.
Evet, doğru cevap B'ydi. bin dokuz yüz seksenlerden kalma. F'nin malı yazıyordu hatta. F'nin eşyası. Doğru cevap bin dokuz yüz seksende. Evet. Yarı yarıya gitti ve bu soruda da vardı zaten ama kullanmadım. Çarpı iki joker hakkım var sadece. Evet. Devam edelim arkadaşlar dördüncü soruyla. Ford'u kurtaran ve kafasına plaka yerleştiren kahinin kaç gözü vardır? A beş, B altı, C yedi, D sekiz. Arkadaşlar bu arada kardeşim üçüncü soruyla da Kayıp Efsaneleri kazandı. Bu soruyu da bilirse Zaman Korsan Hazinesi'nin lanetini kazanacak. Bakalım. A beş, B altı, C yedi, D sekiz.
Ben çift cevap joker hakkımı kullanıp ilk beş diyorum.
Son kararım.
Evet.
Yanlıştı.
O zaman C yedi son kararım.
yedi doğru cevap mı? Doğru cevap C'ydi, evet. Kardeşim doğru bildi ama jokeri kalmadı. Ve bu soruda da bizden bir zaman korsan hazinesinin laneti kazandı. Kaldı iki büyük ödülümüz. Şimdi hemen arkadaşlar beşinci soruya geçelim. Günlüğe koyan ajanlar onu hangi depoya götürmeye karar vermişlerdir? A B elli, B B elli bir, C B elli iki, D B elli üç.
Ben yine risk alacağım ama çok da bir şey şöyle ya biraz daha düşüneyim. Ben risk alıp C B elli iki diyorum. Son kararım.
Evet, ikide bir arkadaşlar hep böyle oluyor. İyi gelmesine rağmen kardeşim yine kaybetti. B elli birdi cevap ve ben B elli bir olduğunu düşünüyordum. Kitaplara uzanıyor ama bu ödüllerimizden ikisini kaybetti ve Gizem Rehberi kazandı. Yere düşürdü. Onu yoruluyoruz ama bakalım son soruyu bilebilecek miydi? Bilirse bu, büyük ödülümüz kazanacaktı. Hemen son soruya geçelim. Son sorumuz altıncı soru. Bill'i görmek için kaç kere Magister Mentium denmelidir? A üç, B dört, C beş, D. Bill daha ilkini söylerken gelir ama dördüncü kez söylemenizi bekler.
Ee, ben şöyle hatırlıyorum. Neydi söz?
Magister Mentium.
Magister Mentium, Magister Mentium, Magister Mentium. O yüzden üç derdim.
Son kararın mı?
Evet.
Doğru cevap A'ydı, evet. Hatta Gideon diyordu. Arkadaşlar var gördüğünüz gibi Videntis Omnium, Magister Mentium, Magnesium et Hominem, işte değişik bir şey var. Magister Mentium'u en sonunda evet üç kere söylememiz gerek. Bunlar geçerli değil. Evet, kardeşim doğru bildi ama büyük ödülü kazanamadı çünkü elendi. Altıncı soruya göre o kadar da zor bir soru değildi öbür sorulara göre. Evet, video bu kadardı. Saati çaldı. Saati getir. Hayır. Video bu kadardı. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, like atmayı da unutmayın. En yakın zamanda umarım abonelerimiz artar. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Evet. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.